Herkese yeniden merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Honeymelon Legacy 2. sezon 1. bölümüyle başlıyoruz. Şimdi çok uzun süre geçti ve ben seriye bir türlü başlayamadım 2. sezona. Lise paketi sebebiyle aslında başlayamadım. Ve bu yüzden eski serileri biliyorsunuz ki geri döndüm. Nasoberi'ye en son Nasoberi'yi paylaştım ve bir de Whimsy'ye bölüm attım. Şimdi biz sıkı bir şekilde Honeymelon 2. sezona da başlıyoruz. İkinci sezonda bildiğiniz üzere kızımız stilist olacak ve üniversiteye gidecek. Yanlış hesaplamadıysam ilk 4 veya 5 bölüm kadar biz üniversiteye gideceğiz ve daha sonra üniversiteden ayrı bir eve çıkacağız. Yani Carmen kendi ayakları üzerinde duracak ve tabii ki de erkek kardeşiyle birlikte, çünkü onu da yanımıza alacağımızı söylemiştik. Yepyeni bir hayata başlayacak, modacı olacak, stilist olacak. Ancak lise paketindeki gelen şeyi kullanır mıyım? Hayır, kullanmam. Evet, onu kullanmayacağım. Belki gerçi orada yani daha sonra eve çıktıktan sonra böyle kombinler falan yapıp satıyoruz ya, hani o tarz bir şey vardı. Yani o tarz bir şey yapabiliriz de sürekli yapmayacağız ama. Çünkü onu lisede, yani lise paketinde az da olsa yapmıştık. Benim en son <laughs> Carmen'i düzenleme videomdan çok farklı biri. Kim geldi? Bir arkadaşımız gelmiş. Çok farklı bir Carmen görüyorsunuz şu an. Gerçekten farklı. Bunun sebebi de şu. Yani inanır mısınız? Sürekli yeni custom contentler, sonra işte yeni saçlar falan derken ve ben sürekli ama sürekli hem işte yurtta hem Carmen üzerinde değişiklikler yapıyordum. Bu yüzden artık Carmen tanınmaz bir <laughs> hale geldi. En son zaten bir düzenlemiştim. Ama daha sonra tekrar düzenledim. Şu an gerçekten çok tatlı bir kız oldu. Bence modacı olacak ya. O yüzden böyle tarzını falan farklı bir şey yapmaya çalıştım. Hatta şey yapalım, birazdan Kreatisim ekranına gideriz, orada bakarız. Yani birazcık böyle tarzını falan değiştirmek istedim açıkçası. Onun haricinde ne diyebilirim? Yani üniversitedeyiz. Üniversitede tabii bu arada bizim okuduğumuz bölüm Fan Art okuduktan sonra Foxbury Üniversitesi'nde bunu okuyoruz. Bunu okuduktan sonra stilist modacı olabiliyoruz. O yüzden ben de bunu seçtim. Ve bu bölüm gereği bizim painting'de bayağı bir ilerlememiz gerekiyor. O yüzden hayat amacı neyin işte painting tarzı şeyler yaptım. Ve sonra 3 tane ders aldım şimdilik. Muhtemelen dediğim gibi 4-5 bölüm kadar sürecek üniversite hayatımız. Bu yüzden ben kamera arkasında falan da büyük ihtimalle yani derslerine çalıştırırım Carmen'i. Ha, bir de dijitalde resim yapmamız gerekiyor galiba. Ha yok, bunun için şeye vermiş bize. Şunu vermiş, tamam, bunu yapmamız lazım. Sonra işte şey, galiba keman mı çalmamız gerekiyor?
Evet, keman skill'ında sanırım ilerlememiz lazım. Yani 3 tane dersimiz var. Bunun bizi çok fazla zorlayacağını açıkçası zannetmiyorum. Carmen, hemen size Carmen'i göstereyim hatta. Gel bakalım Carmen. Bizim odamıza neden başkası giriyor? Ya nasıl ya? <laughs> Nasıl olabilir? Gel bakalım Carmen'ciğim. Carmen'in odasını 15 milyon <laughs> defa değiştirmiş olabilirim. Her defasında zaten fark ettiyseniz lise paketinden gelen birkaç obje de var. İlk asla sadece üniversite objelerini kullanmıştım. Sonra yeni paket gelince onlardan kullandım. O yüzden hem Carmen'in üzerinde 1500 defa <laughs> değişiklik yaptım. Yani abartmıyorum gerçekten. Çünkü Kreatis'imi paylaşmıştım hatırlarsanız. Link vermiştim. Yani oradaki kızla buradaki kızın alakası yok. Hem de odada bayağı değişiklik yaptım. Neyse şimdi burada ben kedi sever yapmıştım da bunun yerine bizim böyle fotoğraf çekmede falan çünkü ekstra bir iş almayı düşünüyorum. Freelancer bir meslek. O da Moschino Staff paketiyle gelmişti sanırım ve onu hiçbir şekilde hiçbir seride kullanmamıştım. O yüzden onu yaparım. Yani freelancer bir meslek olarak seçmeyi düşünüyorum da yani ne yapabiliriz? Aslında onu kaldırmasaydım da olurdu <laughs> herhalde. Çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne yapabiliriz ki? Ay bilmiyorum. Neyse bunu yapalım. Şimdi şurada renk olarak beyaz, beyaz, siyah ve hangi tonları olsun? Maviyi de sevsin. Sevmediği renk olarak turuncuyu yapabiliriz. Bir de kırmızıyı yapabiliriz. Sonra şuradan özellikle seçmek istediğim bir şey var. O da fotoğrafçılık. Yani fotoğraf çekmeyi kendisi çok seviyor. Zaten painting aynı şekilde seviyor. Onun haricinde başka bir şey eklemeyeyim. Şimdi bu Carmen'in günlük kıyafeti. Hatta şöyle yakından göstereyim size. Yani bu saç gerçekten çok güzel ama saç rengi bir o kadar zor bir saç rengi. Çünkü bu saç rengi asla her şeye uymadı. Çok fazla denedim. Birkaç şey denedim yani denemedim değil. Ama gerçekten çok zor. Ve ben de en iyisi dedim böyle bir şey olsun. Zaten bunu kullanmayı çok istiyordum. Böyle saçlarda genellikle şu ön kısımları örgülü olunca bunu daha önce söylemiştim. Çok hoşuma gidiyor, seviyorum. Son zamanlarda da custom content yapımcıları bu tarz saçları çok fazla yapmaya başladılar. O yüzden bunu mutlaka bir kullanayım dedim. Böyle birinci kıyafeti şöyle bazı kıyafetlerinde, kombinlerinde daha böyle salaş, daha tarz ya da daha asi, değişik şeyler yapmaya çalıştım. Ama tabii ki de yani 5 bölüm sonrasında yani üniversiteden mezun olduktan sonra tekrar kıyafetlerini değiştiririz. Şu da gördüğünüz gibi ikinci bir kıyafet ve saçı da zaten vardı. Sonra bu üçüncü bir kombin.
Dördüncü olarak da şöyle bir kombin. Bu jean aşırı güzel bir şey. Diğer renkleri de çok güzel ama ben griyi kullanırsak belki kızımıza daha iyi yakışacağını düşündüm. Yani bakar mısınız, çok güzel bir kız oldu. Aşırı aşırı güzel oldu. Gelelim diğerleri, hemen hızlı bir şekilde göstereyim kullanacaklarımızı. İkincisi, üçüncü olarak şöyle uyurken, partilenirken yine çok tarz oldu. Üniversite ya, hani gençlik, işte böyle eğlence, parti, o yüzden kullandım. Yüzerken kullanmadım, o yüzden onu göstermiyorum. Bu kızımızın yazlık kıyafeti olacak. Bu da çok tarz oldu. Zaten şapkası falan biliyorsunuz ki son paketle geldi. Bu da kışlık da, yani farklı bir saç kullanmak istedim ama bilmiyorum. Belki bunu daha sonra değiştirebilirim. Şu an bilemiyorum. Hatta kirpik de eklememişim. Neden? Hemen ekliyorum onu. <laughs> Farkında bile değilim. Bir tane daha kombin ekleyebilirim. Yine tarzına uygun bir şey. Ama genel itibariyle Carmen böyle bir kız. Gerçekten tarzı oldukça güzel. Stilist olacağı için de dış görünüşüne, yani kıyafetlerine, saçlarına, makyajına olabildiğince dikkat eden bir kız. Ve tabii ki de bizim çok fazla ders çalışmamız lazım ki okulumuz uzamasın diye. Şurada bir relax takıl. Aşağıda bayağı millet takılıyor da. Şunu bir açalım, biraz müzik dinleyelim. Arkadaşımız yok. Sen üniversite öğrencisin Mary. Sen nerede kal biliyor musun? Yakınımızda bir yerde kalabilirsin. Burada kim kalıyordu? Madison kalıyormuş. Birkaç tane daha arkadaş eklemem lazım. Isaac varmış. Isaac de burada kalsın. Çünkü alt katta tamamen ortak alanlar var. Üst katta da işte yatak odası falan var. <laughs> Yatak odası. Odalar var işte. Burada aman Allah'ım hiç kimse <laughs> kalmasın. Neyse. Ben zaten dediğim gibi birkaç sim ekledim. Sadece birkaç tanesini düzenleme fırsatım oldu. O yüzden diğerlerini yapmadım bu arada. Kardeşimizin fotoğrafı var. Sonra burada annemizin ve babamızın fotoğrafı var. Şöyle. Birinci sezondan kalma. Eğer bu arada kanala ilk defa geliyorsanız ve birinci sezonu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Videonun sonuna eklerim birinci bölümü. Orada da gayet güzel, tatlış bir bölümdü. İkinci bölümde bakalım bizi neler bekliyor, başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Çünkü Carmen zor şeyler yaşadı aslında ailesi tarafından. Ama yine de ne olursa olsun tabii ki de annesi ona gerçekten de en iyi şekilde baktı. Ve Carmen yani kötü şeyler yaşadı, evet. Carmen kardeşini mesela kaybetti. Copilot yedi kardeşimize. Oo, millet kopuyor burada.
Hey gel Carmen, dans et. Buradaki arkadaşlarınla tanış. Ah, ünlü gelmiş çünkü. Madison bizim yakın arkadaşımız olabilir bu arada. Başka birkaç tane erkek ve evet, erkek ve kız sim eklemem gerekiyor. Özellikle kızlarda mesela böyle çok tarz, işte gotik tarzında her yeri dövmeli tarz böyle bir sim eklemek istiyorum. Aa, sevgilisi varmış bu çocuğun. Halbuki dedim iyi olabilir. <laughs> Carmen, Carmen şunu kapatır mısın? Bu yurt odasını galeriden indirdim çünkü çok beğendim. Yani şimdiye kadar Foxbury olarak görmüş olduğum en iyi yurtlardan bir tanesi diyebilirim kesinlikle. O yüzden aşırı beğendim ve kullanmak istedim. En azından bir 5 bölüm burada ah kameram. <laughs> Gerçekten kendime pil alacağım, söz veriyorum. <laughs> Yani burayı aşırı beğendim. O yüzden kullanmak istedim. Çünkü kesinlikle bizim kullanabileceğimiz her şey var. Burada yemek alanı da var mesela. Yemekler bedava mı? Hayır değil. <laughs> Neyse, burada bir şeyler yiyebiliriz. Ortak alanımız var. Televizyon izlemek için şöyle gördüğünüz gibi bir alan var. Ders çalışmak için yine alanlar var. Zaten üst katta tamamen odalar. Yani 2 kişilik, 3 kişilik odalar genel olarak. Şeyi var. Neydi? Balkonu var yani. Şuraya bakar mısınız? Dıştan falan da aşırı güzel görünüyor. Hatta bizim neresiydi? Şurası. Yani şu balkonu biz daha iyi bir şekilde değerlendirebiliriz. Zaten resim yapmamız gerekiyor bol bol. Bu arada yağmur yağıyor ve neden şu burada? Bozulabilme <laughs> ihtimali çünkü yüksek. O yüzden burayı mesela iyi bir şekilde kullanabileceğimizi düşünüyorum. Carmen şu an gayet iyi bir durumda ancak bir bakalım. 23 saat sonra ilk dersimiz varmış ve Painting'de bizim seviye atlamamız gerekiyor. Şu an <laughs> asla iyi bir durumda değiliz. Painting'de 1'deyiz. Onu 2'ye getirelim. Ve 2 gün sonra dersimiz var. Bu kadar. 3 tane ders aldım ilk etapta bizi zorlamasın diye. Sabah 9.30'da başlayacak, 10.55'te bitecek. Ama genel olarak bugün iyi, iyi yani. Bugün boş. Derslerimize falan çalışırız herhalde ve arkadaşlarımızla dışarı çıkabiliriz. Şöyle yapalım o zaman. Hadi bakalım Carmen, dışarı çıkalım. Önce kütüphaneye gidiyorum. Birkaç bölüm kadar Britechester dünyasında takılmamız bence bizim için iyi olacak. Buraya uzun zamandır gelmiyordum zaten. En son yine sanırım Nasoberry'de gelmiştik. Evet evet, sarı jenerasyonda yine bir 4 bölüm kadar kalmıştık burada. Yani biraz takılabiliriz. Fena değil. Ama gerçi sonbahardayız. Hava çok soğuk olacak. Ama bu Yani üniversite bittikten sonra artık nerede yaşarız bilmiyorum. Belki ilk etapta bir apartmana taşınabiliriz. Çünkü çok fazla paramız yok ve para hilesi yapmayacağız. Hatta belki burs almak bizim için daha iyi olacaktır. En azından para <laughs> derdinden kurtuluruz yani. Ve ilk dersimize başlıyoruz. Fotoğrafçılık kariyerinde de bayağı ilerleyeceğiz. Bu bizim stilist olma kariyerimizde aslında bayağı iyi olacak. Zaten kendisi böyle stilist, modacı, işte fotoğraf çekmek ya da Simstagram'a sürekli işte postlar atmak, bu tarz şeylerde kendisi oldukça iyi olacak. Ve lütfen, lütfen Carmen, üniversite hayatı boyunca lütfen hamile kalma çünkü bunu kaldıramam. Önce bizim mesleğimizde ileri gitmemiz lazım. Artık daha sonra çocuk falan olur. O yüzden buna dikkat edeceğim. Stilistlik kariyerinde de hiç ilerlememiştim. Bu kariyer hangisiyleydi? Get Famous'la gelmişti. Evet, Get Famous'la gelen bir meslek. Bu arada eğer Carmen'i beğendiyseniz yorumlara bırakın. Yani olabildiğince farklı tarzda yapmaya çalıştım. Çünkü saç rengi çok zor. Ne kaş <laughs> uyuyor ne ten rengi uyuyor. O yüzden birazcık şu saçlarının örgü şeylerini işte renklendirmek istedim ki böyle şey olsun bizim için. Böyle renklilik kattım yani mavi tonlarını kullandım. Neyse Carmen dayan. Buradan zaten kafeye gideceğim ya. Orada artık bir şeyler atıştırırız. <laughs> Yalnız üzgün. Hiç mutlu anını asla çekmedim. Carmen poz ver. <laughs> Çok az kaldı, dayan. Ve harika, bitti. Evet Carmen'cim, gidiyoruz. Ya inanmıyorum Madison. Ya görüyor musunuz? Madison da geldi bizimle birlikte. <laughs> Şu an şu yüz tamamen açım. Acilen bir şeyler yemem lazım. Ah Madison, teşekkür ederiz. İyi ki bizimle geldin. O zaman Madison'a bir şeyler mi ısmarlasak? Yani olabildiğince etrafa da bakmaya çalışıyorum ama böyle sevgili olabileceğimiz henüz kimse yok. Kampüste biri vardı, onun da sevgilisi varmış. Gitti kızı öptü. <laughs> O yüzden ondan şu an için umudumu kestim. Belki güzel kızımız için birkaç tane erkek sim ekleyebiliriz. Artık onlardan hangisiyle sevgili olmak isterse. Yağmur yağıyor, dışarıda mı oturacaksın gerçekten? Aman Allah'ım. Madison nerede? Aa. Madison. Ay gerçekten yok. Bize resmen fake attı. <laughs> Yok. Gel bakayım şu kızla otur bir yerde. Aa yok maalesef. Neyse hadi hazır bilgisayar önümüzdeyken şuradan üniversite için Biraz çalış bakalım. Belki içecek mi alsak? Starbucks şeyine geldik, içecek yok. Aynen ya, kesinlikle bir içecek alalım. Şimdi yemeğimizi yedik, tamam, onda sıkıntı yok. Latte, americano ya da americano, <laughs> cappuccino, mocha, macchiato varmış. Oo, bunlar indirimde. Gerçi hepsi indirimde. Latte mi alsak acaba? Latte alalım. Enerjisinin yavaş yavaş düştüğünü hissediyor. Freelancer meslek için şimdi bakalım mı? Tamam, onu bırak. Git bir kahve al. Ben de o arada business işine artık gireyim. Aa, geldi Madison. <laughs> Ya Madison. Madison tam kalktık. Sen geldin, şaka mısın? Ya kızımız çok... Yalnız kızımız gerçekten aşırı tarz oldu. Bir de ben böyle siyah rengi çok fazla kullanmıyordum. Böyle full bazı şeylerini siyah giydirdim. Hatta bir tane elbise indirdim. Trilike'nin miydi hatırlamıyorum. O kadar güzel bir elbise ki böyle full body. Düz bir siyah elbise. İçinde böyle işte beyaz ya da renkli tişört giyiliyor. Çok güzel. Onu giydirmeyi düşünüyorum. Henüz kullanmadım ama kesinlikle kullanacağım. Çünkü bence Carmen'e aşırı yakışacak. Derslerden ne kadar sıkıldığını anlatıyor. Ya param gitti, kahve <laughs> yok. Ne almıştım? Latte. Gel şurada. Pardon, bir kahve alabilir miyiz acaba? Ah, şu kahve çok kötü. Hiç güzel değil. Aşırı acı. Kimin acaba? Çünkü acıkmaya... Ah, seninmiş. Keşke birazcık bize de verseydin. <laughs> Acilen içeceğe ihtiyacımız var. Dışarıda da o kadar güzel yağmur yağıyor ki tam kahve içmelik. Evet, bu kesinlikle bizim. Hemen alıyorsun. Carmen'cim alabilir misin? Tamamdır, harika. Şimdi gel bakalım. Burada Madison'la... Tamam, orada otur. <laughs> Fark etmez. Gerçekten bu kızla mı oturacaksın? Ya nereye gidiyor? <laughs> Nerelere gidiyorsun böyle? Ha, demek istediğim şey şuydu. Tren diye ileride şey yapabiliriz işte. Kombin hazırlayıp mesela orada satabiliriz ki bu bize bayağı bir şey getirecektir, para getirecektir. Ne kadar çok acıktığını söylüyor. Zaten Madison bizim oda arkadaşımız. O yüzden onunla yakın arkadaş olursak fena olmaz. Freelancer. Tamam, bunu seçiyorum.
Ve bir bakalım. Şu Moschino Staff paketiyle gelen işe bakacağım. Ha şu. Aynen. Fashion. Burada ne seçebiliyoruz? Bize iş mi verecekti? Biz Simstagram'a işte fotoğraf vesaire o tarz şeyler atacağız. Ve geldik yurdumuza, zaten işimizi de aldık. Şimdi bir bakalım ne yapabiliyoruz? Yani bize nasıl görevler veriyor? Bunlardan hangisini seçebiliyoruz? Şu birinci olarak bunu seçebiliriz ve bunu seçebiliriz. Fotoğrafçılıkta birinci seviye. Ha, biz fotoğrafçılıkta şu an birinci seviyede bile değiliz. Bu neymiş mesela? Bu sanki birazcık daha kolay gibi. 488 smelin para varmış bunda. Rahat ve şık diyor. İşte şık simleriniz şehir dışına çıkarken ya da çöpü çıkarırken her zaman diyor şık olmalıdır. Simlerle harika bir günlük kıyafetin bazı çekimlerini düşünceli bir pozla bir araya getirin demiş. Yani simleri giydirip onların fotoğraflarını çekmemiz gerekiyor. Onların fotoğraflarını çekmemiz gerekiyor sanırım. Bunu bir alalım mı? Bakalım ne yapacağız? Bir selfie yapayım mı? Selfie yaparak başlatayım. Aynen. Şöyle ilk olarak güzel bir selfie yapalım. Hatta arka taraf güzel de poz değiştirelim. Aa, bu gayet iyi oldu. Birkaç tane çekeyim. <laughs> Yalnız fotoğrafımıza bakın. Aşırı güzel oldu. <gasps> Bayıldım. Efsane. Gerçekten çok güzel oldu. Tamam, o kalsın. Uyumamız lazım. Zaten yarın okul var. O yüzden şimdi uyusun güzel kızımız. Gel bakayım. Evet Carmen'cim. Sabah 9'da okul mu vardı? Aynen, 9.30'da okul var. Bizim birazcık daha erken kalkmamız lazım. Önce duş alacağız. Sonra hazırlığımızı yapacağız ve ilk dersimize gideceğiz. Ancak dersten geldikten sonra tekrar okula gideceğiz. Hayır. Evet. O zaten yarın sadece bir dersimiz var. Bunu hallettikten sonra da şu meslekle alakalı yapmamız gereken şeyler var ya, bunları yapalım bence. Ve böylelikle ilk işimizi verelim. Günaydın ve kızımız uyandı, zaten saat 7 oldu, çok az kaldı. Şimdi Simstagram'a Carmen bir fotoğraf attı ve şu an 12 tane takipçisi var. İlk olarak okula gidiyoruz. Sonra diğer şu işleri yapacağım. Bizim düşünceli bir poz verdirtmemiz <laughs> lazım bir sime. Belki Madison olabilir. Yani en yakın arkadaşımız şu an o ya. O yüzden Madison'la birlikte okul sonrası bir yere gideriz. Onun fotoğrafını çekmek için. Sonra çektiğimiz fotoğrafı onaylatacağız. Daha sonra da Fashion Simstagram'a post olarak göndereceğiz. Bunlardan sadece birer tane yapmamız yeterli. Ben fotoğrafı buraya koydum da bu oluyor mu acaba? Aa, süper. Ay çok sevindim, tamam oluyormuş. Tamam, önce bir yemek yiyelim.
Gel bakalım acilen. Yetişebilecek miyiz acaba? Saat 9'da başlayacak ama. Aa, önce su içeceksin. Yetişemeyeceğiz. Ah be, daha erken kalkmamız gerekiyordu. Aynen, tamam, fark ettim. Okula gidiyorsun erkenden. Neyse, yapacak bir şey yok Carmen. <laughs> İlk günden de okula geç kalmayalım. O yüzden acilen gitmemiz lazım. Hava da bayağı kötü. Bir de kendimize bir bisiklet alalım. Buna ihtiyacımız olacak. Etrafta falan da var da. Gerçi neredeydi o? Kitap alacağım ya, oradan bisiklet alabilirim. Pardon, tamam. Bir an geç kaldık zannettim. 9.30'daydı ders. Onu tamamen unutmuşum. Evet ve ilk dersimiz başladı. Derste bugünlük not alsın. Aa, Amelia. Amelia bizi yeni işimiz sebebiyle tebrik ediyor. Diyor ki çok güzel bir iş. Harikasın kızım, böyle devam et. Tamamdır. Aldığımız şeyler inventory'e gitti. Hemen şurada bir topluluk vardı üniversite. Tamam, buraya geliyoruz. Yani şu topluluk alanı galeride en fazla indirilenlerden bir tanesiydi. O yüzden dedim mutlaka güzeldir ama içine hiç bakmadım. Şimdi hemen bir gidip bakalım neler var. Şu işe tekrar bakacağım. Bunu ilk defa yapıyorum ya. Aslında direkt çekebilirim fotoğrafını. Madison, hemen güzel bir poz veriyorsun. Şöyle ufaktan kıyafetini değiştirdim bu arada. Gerçi random değil. Bizim nasıldı? Heh, düşünceli bir fotoğraf çekmemiz gerekiyor. Şöyle güzel, fena değil. Aa, yakınlaştıralım. Şimdi şu birincisi. <laughs> Asla bu tarafa bakmaması. Bir de şöyle yapalım. Bu da güzel oldu. Ve son olarak yine düşünceli olarak şunu çekiyorum. Şimdi bakalım bir. Bayağı fotoğraf çekmişim bu arada. Yalnız çok şeker olmamış mı? Bunu onaylatacağım. Daha sonra göndereceğim de. Hey, kendine arkadaş mı buldun Carmen? Mai. Neden böyle değişik isimlerle <laughs> arkadaş oluyorsun? Aa dur, senin bir üzerini mi değiştirelim? Ben Madison'ı çağırdım ama o nerede acaba? Asla burada yok. Aa, şuraya gelse ya herkes. Ve dans zamanı. Aa, DJ geldi. Oo, hadi DJ. Dans zamanı. Birazcık keyfimiz yerine gelsin çünkü <laughs> çok fazla çalıştığımızı düşünüyorum. Şurada biraz toplanalım. Gerçi şunlar da pahalıymış. Ama biz yine acıkmışız. Neyse ya, zaten bize para gelecek işten. O yüzden şimdilik bunları yapalım. Evet Carmen'cim, dans edebilirsin. Ve kimse olmasa bile <laughs> kendi başımıza dans etme keyfi. Ne kadar mutlu ve tatlı, bakar mısınız? Ve ilk işini aldı. Şu an henüz tamamlamadık ama olsun. Yine de kendisi mutlu.
Çok şeker. Eve gidince şu kalan işlerimizi de halledeceğim. Biri ölmüş. Hey dur, kim öldü? Carmen, sana üzülerek söylüyorum, ailenden Judith mi? Ya Judith kimdi hatırlıyorum ama çıkaramadım. Bu kötü şeylerin bizim moralimizin bozmasına izin vermeyelim bence. O yüzden dans etmeye devam. <laughs> Evet güzel kızım. Bugün zaten bir ders vardı. Okulda o kadar yorucu değildi. O yüzden kendi bayağı mutlu hissediyor. Ve geldik şimdi hemen şu çekmiş olduğumuz fotoğraflardan bir tanesini onaylatıyorum. Tamamdır. Sanırım bunu da hallettik. Ne zaman onaylanacak? Çünkü gönderdim. Neyse biraz bekleyeyim bakayım. Eğer olmazsa tekrar onaylatacağım. Şimdi buradan bir yemek almamız lazım. Çünkü aşırı derecede acıktık. Hemen bir spagetti alalım. Bize karbonhidrat <laughs> lazım. Merhaba, pardon. Bir alabilir miyiz? Aa, biri... Ha, Isaac. Isaac burada. Tam Madison burada. Sen de çok tatlış bir kızsın. Mary. Mary ile zaten tanışıyor muyuz? Mary ile tanışıyormuşuz. Madison'la trendler hakkında tartışma yapabiliriz ya da fotoğrafları gösterelim. Çekmiş olduğumuz fotoğrafları. Ama önce yemeğini yiyorsun Carmen. Evet. Şimdi gösteriyor neler çektiğini. Oo diyor, beğendim, bayıldım. <laughs> Ama bu hala nasıl onaylanmadı? Bekliyorum şu an bu arada. Belki de onaylanması için birazcık vakit geçiyor olabilir diye düşünüyorum. Ya da şu bir ara freelancer meslekte sorun vardı ya. Acaba yine onunla alakalı bir şey mi? Neyse, post at diyor Simstagram'a. Ah! Yay! Tamam, süper. Ah tamam, bir an gerçekten çok korktum. <laughs> Tamam, bunu da onayladık. Ah çok güzel, harika. Şimdi sadece Simstagram'a fotoğraf atmak kaldı. Bu arada bizim odamız. Bizim diğer çektiğimiz fotoğrafları Madison'ın odası, yani odamızı asabiliriz. Şimdi şunlardan bir tanesini göndereceğim ama bunun için şey yapmam lazım. Şuraya çıkarmam lazım. Şurada dursa. Bunu direkt göndersek. Evet tamam, hadi gel. Carmen niye uyudun? <laughs> Allah'ım, şurada bir iş yapmaya çalışıyorum. Hiç bana yardım etmiyorsun. Gönder bakayım bunu. 20, 32 takipçimiz var. Tamam, harika oldu. Şu kızın fotoğrafı da şöyle dursun. Yalnız çok tatlı olmadı mı? Şunu siyah yapalım.
Bunu da asla yerinden kımıldatamıyorum. Ama gerçekten çok güzel oldu. Ve böylelikle muhtemelen <laughs> bundan da şey gelecek. Bildiri falan mı gelecek? Çünkü telefondan da yapabiliyoruz, şeyden de yapabiliyoruz. Ve tamamdır, işimizi tamamladık. Henüz bildiri gelmedi ama geleceğini düşünüyorum. Çünkü yapmam gereken her şeyi yaptım. Ve gerçekten şu an Carmen için bayağı yorucu ve dışarıda çok güzel bir yağmur var. Carmen de bütün işlerini halletti. Yarın tekrar iş var. Daha doğrusu <laughs> okul var. 10 saat sonra, diğeri de 12 saat sonra. Birinci bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki Carmen'i de beğenmişsinizdir. Bakalım ikinci bölümde neler olacak ve hayatına biri girecek mi şu an için onu merak ediyorum. Henüz karşımıza biri çıkmadı ve şu an sadece bir arkadaşımız var. O da oda arkadaşımız. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.